Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neredeyiz? Mekandayız. Sweet Bonanza'dayız. 2400'de başlasın bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza, girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek oynadığımız Bonanza'mızdayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Bol kombolu, bol çarpanlı. Güzel bir satın alma olur mu? 5 spini bomboş yaptı. 25 daha kaçtı. Yapma be Bonanza, harika çarpanlar kaçıyor, 100 çarpan erik verir misin? Yapma be Bonanza, yapma be Bonanza. 100 çarpan, biraz daha komboya devam etsene, şu iki şeker olmasa kombomuz devam edecekti. İşte buralara çakar mısın? Ellerini yüzlerini buralara çakar mısın? Bonanza büyük bir çarpan, 6'lar 4'ler nedir lan, 234 katı. 100 çarpanı buraya alsa kafadan kasamızı katlamıştık. Bir kez daha muz. Üzüm gelir mi? Daha güzel bir giriş yapabilirdik dostlar. Hadi bakalım bir kez daha 2400. O güzel çarpanları bir de güzel komboya yakalasaydık. Yakaladığımız o güzel komboyu 100 çarpan atsaydı şimdiye kadar kasamızı katlamıştık. Orası bizim nazarlığımız olsun umarım. Buradan istediğimiz, beklediğimiz ödeme gelir. Muz, karpuz. Şekeri sıkıştırdı araya. Haydi be Bonanza, boş yapma, 5 spinimiz var. Döktür burayı. Şimdi üzüm yeşil, karpuz, yeşiller de geldi. Döktür be aslanım, erikleri versene bir kez daha. Son spin. Yine harika çarpanlarımız var. Muzları vermedi. Bahis'in üstü aldık dostlar. Kasamız 3 kartı da bir kez daha 2400. Bakalım tek pette kasamızı katlayabilecek miyiz? Karımızı attık. Bir de sizlerden ricam dostlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Güzel çarpanlar kaçıyor. Döktür burayı. Artı 5 gel. Komboyu kesme. Karpuz, erik artı 5. Bonanza ver mavileri muzları. Şimdi erikler maviler gelir mi? Mavileri vermedi. Yine güzel ekranlar, güzel çarpanlar kaçtı. Ah be Bonanza, istediğimizi alamadık buradan. Şöyle 3K deneyeceğim dostlar. Gönder gelsin bakalım.
Yine şöyle 200, 300, 400, 500 katlarını bulup bir de 100 çarpanla buluşturabilir miyiz? Hadi Bonanza döktür burayı, döktür burayı, kesme komboyu. Şimdi muzlar, maviler gel. Lan karpuzların ne işi var, mavileri yeşilleri versene Bonanza. Karpuzların ne işi var? 30 çarpan 30. Karpuz patlatmışız oraya, araya karpuzları sıkıştırdı, kesti komboyu. Gerisini boş yapma. Hadi bakalım 50'ler 100'ler gelir mi? Büyük bir çarpan gelir mi? Döktür lan burayı. Kesme şu komboyu, kesme. Bir üzüm verecek, ekran dökülecek yine. Son spin. Bakar mısın 62 çarpan combo tek. Bir kez daha 3K dostlar. Gönder gelsin bakalım. Son spinde yakaladığımız çarpanı bir de komboyla buluşturabilir miyiz? Şu kalplere bakar mısın? 25 çarpan vardı. 7'de bıraktı. Sınırda bıraktı. Ah be Bonanza. Erik karpuz yine karıştırdı. Kalplere bakar mısın? Tatlı tatlı kendini gösteriyor. Umarım büyük bir çarpanla geçeriz içinden. Son spin. 3200. Kalpleri patlasa 25 çarpan hazırda bekliyordu. Hadi bakalım güzel bir giriş yapalım. Ver çarpanlı. Ver şu ellerini yüzlerini lan. Bırak şu şekeri lan. Ellerini yüzlerini çaksana 140 katı lan. 163 katı çarpan nerede, elmalar tekte iki şeker. Bomboş yapıyor, bomboş. Bakar mısın 100 çarpan devam ettir üzüm. Şimdi erik yeşil. Erik yeşil mükemmel bir combo yakaladık. Haydi Bonanza devam ettir harikasın lan işte böyle. 140 katı lan. 140 katı be. Senden beklediğimiz hareketler bunlar işte. Kasamızı katladık. Haydi Bonanza bir kez daha yapar mıyız? Beklediğimiz 100 çarpan çok harika yere geldi. Kasamız iki katından da fazla. Bir kez daha 3200. Mükemmel bir combo arkası, harika çarpanlar. Haydi bakalım bir kez daha yapalım. Kalpleri kaçırdık. Sonunda 100 çarpanı yakaladık. Hadi bakalım bir 100 çarpan daha gelir mi? 15 var. Muzlar ver. Şimdi karpuzlar, elmalar gelir mi? Erikler gelir mi? Bonanza komboyu kesme. Komboyu kesme. Bahis'in çoğunu aldık. Hadi bakalım daha fazlası olur mu? Sonunda Bonanza'yı açtık. Gerisini boş yapma ama. Gerisini boş yapma.
Döktür burayı. Mükemmel 320 katı. 320 katı be. 320 katı bonanza. 320 katı. Morlar şov yaptı. Çarpan atmadı çarpan. Kasamızı 20K'ya düzledik dostlar. Bir kez daha 3200. 320 katına bir de 100 çarpan atsa daha muhteşem bir ödeme alacaktık. Haydi bakalım bonanza bir kez daha. Şu güzel kombolarını büyük çarpanlarla buluşturalım artık. 6, 4 spin kaldı. Boş mu yapacaksın burayı? En kötü bahis. Ver karpuz mavi. Şimdi büyük bir çarpan mavilerle. Hadi be aslanım, harika çarpanlar kaçıyor. Bakar mısın? Dostlar bonanza bunu al git diyor. Kasamız 2 katı. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.